Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kim Ho-joong'un bir tane performansını izleyeceğiz. Performans bayağı eski bir performans. Ya yanlış anlamadıysam eğer. Ama gerçi yo 22.09.09 diyor. 22 ha 2022 09.09. Tamam anladım. Dedim acaba biraz eski bir havası var. Dedim acaba şey mi? 9-9 dedi ya, direkt hani hiç başı şey yapmadım çünkü eski bir havası da var. Dedim acaba 2009'dan bahsediyor. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Nella Fantasia da güzel bir şarkı bu da. Yani nereden biliyorum diye soracak olursanız Forestella söylemişti galiba, aynen. Forestella'nın birkaç defa Nella Fantasia videosunu izlemişiz zaten. Güzel bir şarkıydı. Bakalım Kim Ho-joong nasıl seslendirmiş, ne biçim seslendirmiş, hangi şekilde seslendirmiş görelim. Daha fazla video istiyorsanız Kim Ho-joong hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Sorry, açmadım. Okay. Wow. Looking good, huh? Hmm. Hey. Nice. Wow. Very easy. Bam, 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 bam. Ay. Wow. The dancers too. Ah. Here we go. Ah, he's here. Wow. Nice, huh? Ah.
Nella fantasia io vedo un mondo giusto,
Wow.
lì tutti vivono in Non sta. Io sogno d'anime che sono sempre libere
Oh.
come le nuvole che
Oh. <laughs> Oh. Ah. When I'm listening to Kim Ho-joong, I feel better. I feel so good. Nice. Oh. Oh.
In fondo all'anima.
Oh. He's best. <coughs> What? Alkışladılar. Ha. İz geliyor ondan. Wow.
Nella fantasia io vedo un mondo chiaro, lì anche la notte meno scura.
Wow. Wow.
Io sogno d'anime che sono sempre libere
Wow.
come le nuvole
Look at the eyes.
che
Ah. Ouch. O ne lan? Bro. Oha. <laughs> He's oh my god.
Ah, this is coming so deep, bro. Oh my god. Wow. Wow. 와, 대단하다. 멋있어. 와. Wow. <laughs> Wow, he's out of the control, bro. Wow. Wow, what a power, huh? He's incredible. Fenaydı ya. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Kim Ho-joong hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.